Öncelikle merhaba. Tabii yaklaşık 2,5 yıl sonra bugüne ulaşmak, bu güzel projeyi başarmak beni çok mutlu ediyor ve çok gurur veriyor. Öncelikle onu söylemek istedim. Bu 60 yıllık bir hikayenin finali değil, aslında kalıcı olarak gelecek nesillere aktaracak bir proje olduğunu düşünüyorum. Umarım uzun soluklu olur. Bu yaptığımız çaba bundan sonra da yaşayabildiği kadar yaşar ki burayla ilgili bütün anıları, tarihi, arşivi de insanlara aktarır diye düşünüyorum. Babamın 60 yıllık fotoğrafçılık yaşamının 52 yılının geçtiği bir dükkanda burası Fotometin. 2 yıl önce babamın sağlığıyla kapatılınca doğal olarak işte bu tarih bitmesin, bu tarih yok olmasın. Çok da materyali vardı, tutan biriydi babam bütün ekipmanlarını. Ben bunu işte hayata geçirip yaşatmak için bir projeye kalkıştım. Hiç kolay olmadı. Tabii zor şartlarda, ekonomik dar çerçevede bir şeyleri başarmak zor oluyor. Ama çevremiz, dostlarımız sağ olsun, buradan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, Kültür Varlıkları Daire Başkanlığı'na, Genel Sekreter Yardımcısı tabii Mahir Polat'a, onların da katkıları çok büyük. Onlar kurumsal olarak destek verdiler. Gerisine dostlarımızla, ailemizden bu noktaya getirdik. Bugün açıyoruz. Çok mutluyum. Benim de burada yaklaşık 20 yıllık bir hikayem var. Bu mesleki 60 yıl içerisinde. Aslında bütüne baktığımda 40 yılında varım bu projenin, bu hayatın. Bir anlamda aslında kendi yaşadıklarım, anılarımı da hayata tutmuş oluyorum. Umarım beğenilir. Semtime, Eyüp Sultan'a böyle bir değeri, böyle bir müze markasını kazandırdığım için de mutluyum. İnşallah hayırlı olur. İnşallah uzun soluklu olur. Biz de bundan mutlu oluruz.